Evet arkadaşlar, kuşburnu toplamaya devam ediyoruz. yirmi bir Kasım iki bin yirmi bir. yirmi bir Kasım sonbaharın son günleri, kuşburnular kurumaya başlamış. Kurularını kuru kuru topluyoruz. Büyükleri var. Diken batıyor. Dikenleri çok fena. Elimi yırtlattı. Kanatıyor. Şimdi şöyle bakalım. Genelde kurumuş. Bu biraz küçük bak. Evet. Şunlar tamamen kurumuş. Kupkuru. Dalında kurumuş kuşburnu. Kuşburnu. Evet. Ne, ne, ne ederim? Ya elimi yırtıyor ya, elimi kesiyor. Şu elmalar küçük küçük dalında kurumuş. Küçük elmalar. Artık ağaçlarda boşalmış. Evet. Bir üzüm daha buldum. Üzümleri toplamamışlar. Dalında kalmış. Gördüğünüz gibi bunlar kuşlar yiyecek. Üzümler. Artık bu saatten sonra bunları kuşlar, hayvanlar yiyecek. Tadı güzel olmuş, tatlamış. Bir bakalım tadına. Uf, elime diken battı ya. Uf. Çok fena. Bakayım şu üzüm. Üzümün tadına bir. Hmm. Çok tatlı. Çok fazla tatlanmış. Aa, burada arılar da yiyor bak. Arılar yiyor. Böyle alıyoruz. Evet. Güzel. Üzüm olmuş. Tadına bakalım. Harika. Hmm.